Şehrin gürültüsünden uzak doğayla iç içe The Bace Sapanca, sizi Sakarya'nın büyüleyici doğasında huzurun tam kalbine davet ediyor. Tesis çevresini saran yürüyüş yolları ve hemen yanı başındaki Sakarya İl Ormanı, doğayla baş başa kalmak isteyenler için eşsiz bir deneyim sunuyor. Kuş sesleri eşliğinde yapılan sabah yürüyüşleri, göl manzarasına karşı verilen molalar, zihni ve bedeni dinlendiren bir yenilenmeye dönüşüyor. Bu doğa yolculuğunun ardından manzaraya karşı kurulan sofralarda sizi enfes bir kahvaltı bekliyor. Sevdiklerinizle yapılan keyifli sohbetler bu anları daha da anlamlı kılıyor. Konforla sadeliği bir araya getiren The Bace Sapanca size hem özgür hem özel bir yaşam alanı sunuyor. Ailenizle ve dostlarınızla unutulmaz anlar paylaşmak için doğru adrestesiniz. The Bace Sapanca'da huzura bir adım daha yakınsınız.